Piyasayı zaten e, bankacılık toparladı. Hatta bugün endekse baktığımızda Garanti Bankası endekse pozitif katkıyı sağlayan hisselerin başında geliyor. Arkasından Tofaş, Ereğli, Akbank ve Ford Oto olarak sıralanıyor. Hava yollarına baktığımızda bugün biraz endeksi negatif yönde etkiliyor ama daha belli olmaz. Havayolu genelde öğleden sonra hareketine başlayabiliyor. Hani genel olarak büyük tahtaların hepsi çok ciddi şekilde dün de hareketlendi ve hacimlendi.
Yani şimdi Garan'ı değerlendirecek, değerlendireceksek geçtiğimiz süreçte en çok negatif ayrışan bankaydı baktığımızda.
Hı hı. Evet, evet.
Hepsinin gerisinde kaldı.
Hı hı.
E, hatta son dönemler biz Yapı Kredi'nin karlılığını beğeniyorduk. Yapı Kredi e, biraz daha güçlü duruyordu ama bugünkü hareketle birlikte Garan şu anda mesela diğer e, sektör sektörü yakalamaya çalışıyor.
Hı hı.
Havacılık sektörü dediğimiz aslında e, en kötüyü geride bıraktık. Ölü sezonu geride bıraktık. Yaz sezonuyla birlikte biraz daha hareketli bir döneme girecekler. Onun için de beklentiler olur. Evet, e, baktığımızda bazı noktalarda pahalı geliyor ama e, hala daha
Bir de bilançosu biraz beklenti altında geldi. Türk Hava Yolları orada şaşırttı.
altında kaldı ama e, bu çeyreklerdeki performanslar aslında önemli olacak yani önümüzdeki çeyreklerin.
Hı hı. Tabii üç ve dört zaten en güzel sezonları baktığımızda havacılık sektörünün.
Tabii en güzel sezonları geliyor. O şekilde de değerlendirmekte fayda var e, açıkçası.
Evet, evet. Ee, onun haricinde hemen bu haftalık, bu haftanın en önemli haber akışlarına baktığımızda aslında çok çok önemli bir veri takvimimiz yok. Bugün Amerika'dan saat on beş otuzda tüfe verisi ve çekirdek tüfe verisi gelecek. Enflasyon verileri önemli çünkü artık bir sonraki F E D toplantısında piyasa bir faiz indirimi de görmek istiyor. Powell en son pas geçti, bir indirim yapmadı. Çünkü Trump'ın tarifelerle ilgili olarak uygulamalarının piyasaya ne şekilde bir etki yaratacağını görmek istedi. Bence haklıydı da.
Tabii ki ve birçok kurum şu anda buradan eğer geri adım atılacaksa A B D ekonomisinin, ekonomik aktivitede çok da büyük baskı olmayabileceğinden bahsediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yüzde onluk, yüzde yirmilik şeyler aslında zaten halihazırda uygulama, uygulanmakta, bazı ülkelerde uygulanmakta olan bir e, tarifeydi. Eğer e, bu tarifeler böyle yüzde yüzler yani üç haneli rakamlar falan olmayacaksa bir şekilde e, alışılabilir, uygulanabilir ve ekonomik büyüme, diğer deregülasyonlar olsun, diğer teşviklerle birlikte yolunda gidebilir şeklinde yorumlar yapıyor.
Hı hı.
Eğer bu da yolunda giderse Fed'in, Amerika'nın ekonomik büyümesi yolunda giderse, istenildiği ölçüde olursa Fed'in şahin tarafta kalmasına bir gerekçe yok.
Hı hı.
Onun için mesela üzerinde bir zor baskı oluşabilir. Piyasa baskısı oluşabilir. Yani siyasi baskı zaten var Trump tarafından.
Evet, siyasi baskı ciddi şekilde var.
Piyasa baskısı oluşabilir. Yani e, niye hala daha bekle ve görür tercih ediyor diye.
Hı hı.
Ama bazen e, Fed e, piyasa baskısına rağmen, siyasi baskıya rağmen, hatta yapması gerektiğini kendileri de söylemesine rağmen beklemeyi, görmeyi tercih edebiliyor. Bunu mesela Covid öncesinde enflasyon rakamları yükselirken hayır bu geçici dediği dönemler de olmuştu ve geride kalmıştı.
Hı hı.
E, piyasa bunu şey yapıyor. Geride kalacak mı?
Daha sağlam gidiyor.
Evet, geride kalacak mı? Yoksa proaktif olup E, piyasadan önce mi hareket edecek? Bunu çok yakından izleyeceğiz önümüzdeki süreçte.
Evet, onun haricine baktığımızda bu hafta sanayi üretim verileri gelecek Euro bölgesinden. Yine bizim için önemli çünkü ana ticaret pazarımız. E, Türkiye'den Perşembe günü menkul kıymet istatistikleri verisi gelecek. Bu da çok çok önemli. Yabancıların son bir hafta içerisinde yaptığı hisse senedi işlemleri ve tahvil işlemlerini görüyor olacağız.
Evet.
E, o yüzden Perşembe yine dikkat edeceğiz on dört otuzda. Amerika'dan da e, bu sefer de yani Perşembe günü TÜFE'den sonra üfe verisi gelecek. E, bu şekilde zaten haftayı da kapatıyor olacağız. İstersen hemen devam edelim teknik değerlendirmemize.
Yani dediğiniz gibi dokuz bin yedi yüzlü bölgelerdeyiz.
Hı hı.
Bizim için M A C D indikatörü önemli bir gösterge olacak. M A C D indikatörü sıfıra yaklaşıyor. Burada bir trend başladı mı başlamadı mı biz M A C D indikatörünün sinyalinden alacağız. Eğer sıfır bölgesi üzerinde olursa, geçtiğimiz dönemde mesela e, Mart ayının başında tekrar sıfır bölgesine geçmiş ve güçlü bir e, trendin başladığını bizlere işaret etmişti.
Hı hı.
Geçtiğimiz sene Kasım ayında da aynı şekilde e, olmuştu. Daha da geriye gidersek e, yine sıfır bölgesi üzerinde kaldığımız sürece pozitif fiyatlamaların daha güçlü olduğu bir süreç başlıyor. Onun için M A C D indikatörünün sıfıra yaklaşmış olması, bizim de dokuz bin beş yüzler üzerinde en azından kalıcılık sağlamış olmamız, önümüzdeki süreçte sağlayacak olmamız bize e, tekrardan en azından on bin yüz elli ki bizim e, hani neredeyse bir sene olacak, bir senedir bu seviyenin etrafında e, birçok defa bu seviyeyi test ettik, geri geldik. Tekrardan on bin yüz elli, daha sonra daha on bir bin seviyelere doğru bir hareketin başlangıcı sinyalini verecektir.
Umarım. Peki ilk hissemize geçelim istersen. Türk Hava Yolları'nı sormak istiyorum.
Biraz önce biraz e, üstünkörü bahsettik zaten.
Hı hı. Evet.
Yani en kötü dönem geride kaldı. Biraz daha hareketli bir döneme giriyor.
Hı hı.
E, yaz dönemiyle birlikte e, yolcu sayıları ve e, hasılat gelirlerinin biraz daha artması bekleniyor. Burada da baktığımızda aslında daha önce e, Kasım, Ekim-Kasım aylarından beri yukarı yönlü bir pozitif eğilim vardı ama Mart ayından sonra piyasa koşullarının bozulmasıyla birlikte burada da bu teknik görüntü biraz zayıfladı, bozuldu. Ama hisse bir şekilde biraz daha yatay bir e, alanda kendisine destek buldu. İlk başta iki yüz seksen beşlerde, daha sonra da iki yüz seksenli bölgelerden gelen alımlarla toparlanmaya çalışıyor. Ağırlıklı ortalamanın üzerine doğru bir hamle yaptık. Burada bugün biraz daha altına kaysak da hala daha e, teknik olarak pozitif bir e, toparlanmanın bize işaret ettiğini oluyor, işaret ettiğini gösteriyor.
Hı hı.
Burada üç yüz on üç üç yüz on beş bölgesi önemli olacak. E, alçalan tepelerin geçtiği direnç çizgimiz. Burada üç yüz on üç üç yüz on beş seviyeleri aşılırsa tekrardan üç yüz otuzlara doğru bir toparlanma olabilir. Daha önce de bu toparlanmayı yapmış. E, bir önceki pozitif trendin içine giriş yapmıştı ama e, tekrardan dediğim gibi küresel piyasalardaki hareketliğe ve çalkantıya bağlı bir geri çekilme gösterdi. Onun için üç yüz on dört üç yüz on beş bölgesini yakından takip edilmesinde fayda var. Aşağıda ise Ee, ilk desteğimiz üç yüz T L seviyesi. üç yüz T L üzerinde kaldığımız sürece yukarı yönlü beklenti, yukarı yönlü oluşum devam edebilir.
Hı hı. Evet, endekste, e, betası yani endeksi yük, yük, e, yükselten hisse senetleri olması açısından da etkisi açısından önemli.
Evet, evet.
Takip edeceğiz.
Endeks içerisinde ağırlığı yüksek, senin de söylediğin gibi betası da yüksek.
Ağırlığı evet çok yüksek.
Ee, yani eğer bu eğer endekste bir yük-, pozitif bir eğilim olması durumunda bir şekilde alımların da bu hisseye yansımasını bekleriz.
Hı hı. Hı hı. Bankalardan Yapı Kredi'ye bakalım mı? Dün çok güzeldi Yapı Kredi'deki alışlar, genel olarak bankacılık sektöründeki alışlar zaten hızlandırdı endeksin yukarı gidişini. Burada da hangi seviyelere dikkat edelim? Burada da şelale gibi düşen bir grafik görüyorum yani Mart'ta.
E zaten evet, Mart ayında çok sert bir düşüş vardı.
Çok ciddi değer kaybı var.
Nisan ayında da onun e, konsolide olduğunu gördük. Bir daha hala satış baskısı devam ediyordu ama yukarı yönlü denemelerin devam ettiğini gördük. Ama hisse açıkçası yirmi iki T L seviyesinin üzerinde bir şekilde dengelenmeye başladı. En azından Nisan ayından beri takip edilen kısa vadeli o direnç seviyesini aştı.
Hı hı.
Yönünü de yukarı çevirdi. Direnç seviyemizi yirmi dört doksan yirmi beş bölgesine test ediyoruz. Bu seviye yukarı yönlü geçilirse yirmi altı seksen, daha sonra da artık yirmi sekizlere doğru hareketin devam etmesini bekleriz. Yani, e, en küçük, yani olumlu bir haber akışında bankacılık hisselerin alınacağını zaten biliyorduk. Bunu yani iki üç senedir sürekli söylüyoruz seninle yayınlarımızda.
Hı hı. Hı hı.
Tekrardan biraz daha işlerin iyiye gitmesiyle, olumlu haber akışının gelmesiyle birlikte bankacılık hisselerinde yukarı yönlü bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Ee, bununla birlikte direnç seviyesi üzerinde kalıcı olduğumuz sürece, yani yirmi beş seviyesi üzerinde kalıcı olduğumuz sürece yukarı yönlü be-, e, hareketlilik devam edebilir.
Peki büyüklerden gitmeye devam edelim. İstersen şimdi de Ereğli'ye bakalım. Ee, Ereğli de yine betası yüksek, endeksi ciddi şekilde etkileyen hisse senetlerin başında geliyor. Demir çelik sektörünün en büyüğü.
Evet, Ereğli'de de aslında yirmi elli yirmi seksen bölgesinden, e, gelen alımlarla tekrardan yukarı yönlü bir hareket var.
Hı hı.
Geçtiğimiz Mart ayında da bir, e, pozitif yönlü bir kırılım göstermiş ama devamını getirememişti. yirmi beş yetmiş yirmi beş seksen bölgesine takılmıştı. Şimdi tekrardan bir pozitif kırılım içerisindeyiz. E, yirmi beş yetmiş yirmi beş seksen bizler için önemli bir direnç, e, noktası olacak. Endeksi de on bin yüz elli seviyesine denk geliyor muhtemelen burası. E, yan yana koyduğumuzda bu bölgeye doğru hareketin devam etme olasılığını değerlendiriyoruz e, açıkçası. Eğer yirmi beş yetmiş yirmi beş seksenler yukarı yönlü geçilirse burada biraz daha güçlü, e, bir fiyatlama söz konusu olacak.
Hareket başlayacak.
Tekrardan otuz T L seviyelerine kadar da, e, konuşabiliriz. Ee, en kötünün geride kaldığını birçok defa söyledik. Farkındayız. O günden beri de yani müthiş bir düşüş yaşamıyor.
Evet, bilanço dönemlerinde de.
E, belli bir aralıkta dalgalanmalar, bazen yukarı yönlü denemeler, bazen aşağıdaki destekleri test etmeler yapıyor.
Hı hı.
Ee, bu, e, pozitif havayla birlikte ki öncesinde fiyatlamaya başlamıştı zaten. Hani haber akışından çok önce Ereğli'de, e, bir pozitif hava söz konusuydu.
Hı hı.
Destek seviyeden başlayan hareketin, e, devamını bekleriz. Direnç seviyesi aşılmasıyla birlikte de daha güçlü bir seyir izlemesini bekleriz.
Peki, e, gayrimenkul yatırım ortaklığının en büyüğü emlak konutu sormak istiyorum.
Evet, emlak konut aslında uzun vade, yani nereden baksanız, e, bir buçuk senedir pozitif bir eğilim içerisinde.
Hı hı.
Bu bir buçuk yıllık yükselen trendin tekrardan destek seviyesinden hızlı bir yükseliş, hızlı bir toparlanma gerçekleştirmiş oldu.
Hı hı.
Endekse, e, benzer bir görüntü. Endeks de dip seviyelerdeydi. iki bin yirmi beşin en düşük seviyelerinden hızlı bir şekilde toparlanma kaydetti.
Hı hı.
Aynısını burada da görebiliyoruz. E, açıkçası on bir yirmi, on bir otuz bölgesinden hızlı bir yükseliş. E, on dörtlü seviyeleri şu an için test ediyoruz. E, bu trendin üzeri yukarısı on beş elli. Yani on dört altmış daha sonra on beş ellilere doğru trendin devam etme, yükselişin devam etme potansiyeli var. Ee, mevcut görünüm pozitif. M A C D indikatörü de burada pozitife dönmüş durumda. Ee, biraz daha yukarı yönlü, e, hareketin devamını bekliyoruz. Teknik indikatörler bu şekilde işaret veriyor en azından.
Peki holdinglerden istersen Doğan Holding'e bakalım. Hatta bugün sen öneri de çıktın Doğan Holding'de. Oradaki teknik seviyeler neler?
Evet, Dohol'de aslında son dönemde biraz satış baskısı vardı.
Hı hı.
Ee, biz, e, direncin, direnç çizgimizin aşıldığını gördük. Bir, e, teknik gün içi teknik önerilerimizi, e, öneri şeklinde paylaştık. Burada direnç çizgisi aşıldı, yukarı yönlü bir tepki hareketi olabilir diye. Zaten hedef seviyeye de geldi. E, bunu yatırımcılara da bildirdik. Şu an için şu bölgedeki, e, yani açılışlara bakalım. Evet, on beş otuz bölgesindeki, e, on beş otuz on beş elli bölgesindeki direnci, e, dirence takılmış durumda ama devamı gelecek gibi. Çok sert bir, e, para girişi oldu. E, bu direncin kırılması önemli.
Hı hı.
E, Nisan ayından beri devam eden bir baskıydı. E, açıkçası en azından on beş seksen on altı seviyelerine kadar devam etme olasılığını değerlendirebilirler. Yeter ki on beş seviyesi üzerinde kalsın.
Peki bir de mavi dikkatimi çekiyor Emrah. Orada da bir hareketlilik var. Bugün de gayet güzel hareket çıkardı mavi.
Uzun süreli negatif bir baskı altında. E,
Rusya-Ukrayna görüşmeleri onu pozitif etkiliyor. Çünkü Rusya tarafında da oldukça çok mağazası bulunuyor Mavi'nin.
evet.
Orada ateşkesin olması muhtemelen tahtayı da pozitif etkileyebilir.
Yani o
Ve uzun süredir de duruyor onun haricinde tabii.
otuz bir, otuz bir otuz otuz üç bölgesinde artık iyice, e, baskılanmış ve, e, daha fazla, benim daha fazla aşağı gidecek yönüm yok der gibiydi zaten son dönemlerde.
Evet.
Bir veya iki ayın öncesinde yine buna, e, değinmiştik seninle. Yani artık burada yavaş yavaş yukarı yönlü, e, sinyaller geliyor şeklinde, e, bir toparlanma, e, sinyali verdi bu, bu son yükselişle birlikte.
Hı hı.
otuz altı yirmileri test etti. E, burada gerçek anlamda bir yükselişin başlayabilmesi için otuz yedi seksenlerin aşılması gerekiyor. otuz yedi seksenler aşılırsa bu hareket daha da hızlanabilir. Yani geçmiş dönemde ben gösteremiyorum ama şu an için grafiğim orada yok. Ee, hızlı yükselişler de kaydedebilen, eskiden hatta biz bunu seninle ele aldığımızda fon kağıdı, fonlar bu hisseyi çok seviyor şeklinde de şey yapmıştık.
Evet.
Fon girişlerinin devreye girmesiyle birlikte hızlı bir şekilde kırk beşler ellilere doğru hareket söz konusu olabilir.
Peki. E, otomotivlerden Ford Oto'ya bakalım istersen. Bugün yine endekse e, yukarı katkıda bulunan hisse senetleri içerisinde.
Evet, Froto yine, e, Bir bizim destek bölgemiz vardı seninle e, takip ettiğimiz seksen üç, seksen beş, seksen altı bölgesi.
Hı hı.
Şu üç T L'lik bölgede e, tekrardan bu destek bölgesi üzerinde yönünü yukarı çevirdi. E, son hani altı yedi aya baktığımızda bu dördüncü, beşinci defa söz konusu oluyor. Bu destek bölgesi kendini kanıtlamış bir destek bölgesi. Yani seksen üç seksen beşlerden alıp e, yüz seviyelerine yaklaştıkça satış yapanlar birçok defa burada kazanç elde ettiler. Yine e, bu bölgeden gelen e, alımlarla hızlı bir toparlanma yüz seviyesini test ettik. yüz seviyesi üzerinde kaldığımız sürece yüz beş yüz onlara doğru e, devam etme potansiyeli, yükselişin devam etme potansiyeli var.
Anadolu Efes yine iki günden beri çok ciddi hareketli. Rusya-Ukrayna ateşkes haberleri düştü. Anadolu Efes de hızlı ivmelendi. E, onda nerelere dikkat edelim? Çünkü onda da çok sert bir düşüş oldu.
Bilançosu biraz zayıf geldi.
Evet, bilançosu beklentinin altında geldi.
Eğer bilançosu güçlü gelseydi bu haber akışından çok daha güçlü bir şekilde e, faydalanacaktı.
Hı hı.
yüz seksen T L seviyesini yüz seksen yüz seksen üç bölgesini direnç olarak takip ediyoruz. E, umarım en kötü geride kalmıştır şirket için ki hala daha aslında e, Rusya, Rusya'nın orada bir kayyum ataması olmuştu.
Hı hı. O da öyle duruyor zaten.
E, evet o da <laughs> evet.
Değişiklik yok.
E, yani bu, bu tabii ki burada e, çelişki şeylerin azalmasıyla, e, risklerin azalmasıyla, en azından ilişkilerin tekrardan eski o şeyine oturmasıyla birlikte o kayyuma da gerek kalmayacaktır diye düşünüyorum. Ben hisse tekrardan e, bir şekilde burada olumlu şekilde ayrışacaktır.
Hı hı.
E, iyi haberler gelmeye başlarsa, yani ben dediğim gibi yüz elli seviyesi aşağısı çok fazla yok zaten. En kötüyü yaşadı bu hisse. E, bence yüz seksen beşlerin aşılması, yüz seksen üç yüz seksen beşlerin aşılmasıyla birlikte hızlı bir şekilde iki yüz beş, iki yüz yirmi beş hatta iki yüz ellilere doğru hareket söz konusu olabilir. Bir toparlanma süreci başlayabilir. Ama bilançosu biraz zayıf geldi. Ee, haber akışından biraz sınırlı etki, etki, etkileniyor. Biraz daha güçlü bir hareket olması için beklenebilir.
Peki. Enerjilerden istersen Aksen'e bakalım. Orada da bir hareketlilik var. Zaten şu an grafik geldi. Belli oluyor.
Evet, Aksen'de de.
Aksen'e ne dersin? Güzel gözüküyor grafiği de.
Evet, iki gündür enerji sektöründe bir şey var.
Hı hı.
Dün biz e, kısa vadeli portföy Astor'u aldık. Daha sonra çıkardık e, kar elde edince.
Evet.
E, bugün de gün içi önerilerde Aksen'i değerlendirdik. E, o da ilk hedefe geldi aslında. Burada zaten net bir şekilde negatif eğilimden kurtulan, e, yönünü tekrardan yukarı çeviren bir fiyatlama söz konusu. Bir fiyat görüyoruz. E, teknik indikatörler hızlı bir şekilde e, pozitife döndü. Burada otuz beş yetmiş seviyesi önemli. otuz beş yetmiş aşılırsa da otuz yedi yetmiş beş ve kırk seviyelerine doğru bir toparlanma görebiliriz.
Peki çimentolardan Oya sormak istiyorum son olarak.
Evet, O Y A'da biraz daha tabii ki e, bir yükseliş vardı geçtiğimiz süreçte, altı yedi aylık süreçte e, on üç on dört seviyelerinden otuz üç seviyelerine kadar yükseldi. Bunun düzeltmesini gerçekleştirdi.
Hı hı.
Fibonacci yüz altmış bir nokta sekiz düzeltmeye kadar geldi. yirmi bir ondan geçiyor. Oradan e, tekrardan bir yükseliş kaydedildi ama devamının gelip gelmemesi e, önemli. E, şurada yirmi dört altmışlar, yirmi dört elli, yirmi dört altmışlar üzerine çıkarsa e, biraz daha yirmi beş yetmişlere doğru, yirmi beş altmış, yirmi beş yetmişlere doğru bir toparlanma söz konusu olabilir. Eğer yirmi beş yetmiş geçilirse yirmi sekiz elli ve e, tekrardan otuzlu seviyeleri konuşacağız. Teknik olarak biraz daha zayıf ama bir toparlanma, yani yirmi bir ondan başlayan toparlanma olması önemli. yirmi bir on aşağıda önemli desteğimiz.
Peki, onu da izliyoruz o zaman.
Evet.
Ee, peki Emrah, çok teşekkür ediyorum teknik değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Bizleri sosyal medya kanallarımızdan takip etmeyi ve daha fazla izleyiciye ulaşabilmemiz için yayınlarımızı beğenmenizi rica ediyorum. Herkese bol kazançlı seanslar diliyorum. Hoşça kalın.